Herkese iyi günler diliyorum. Bugün aracım Renault Symbol 1.2 LPG'li, benzinli LPG'li. Prins marka LPG tertibatı taktırmıştım 2 sene önce. Şimdi LPG'min filtresini de 10.000 kilometre önce değiştirmiştim. Hem onu açıp göstereceğim hem de bu filtreyi nasıl değiştireceğiz onu size anlatmaya çalışacağım. İnternetten aldım. İsteyene linkini de atabilirim. İki tanesini o zaman 40 liraya almıştım. Şimdi birini değiştirmiştim 10.000 kilometre önce, şu an ise ikincisini değiştireceğim. Bu ölçülerde üzerinden çıkan Prins marka yetkili servisi daha önce değiştirdiğimde garanti kapsamındayken işte SMF SF 3741 çarpı 12 çarpı 12 milimetre olan bu özellikle takmış. Ben de bunun aynı yazılarından buldum ve bu LPG'yi daha önce taktım ve tekrar bunu da takacağım. Bir sorun yaşamadım. Şimdi biraz sonra arkaya geçip LPG'mi önce kapatacağım. Ne yapacağım size anlatacağım. Öncelikle bu depoda bulunan vanasını kapatmamız gerekiyor. Şu şekilde benimkinin burada. Bu aynı musluk prensibi, sağa doğru iyice bunu kapatıyoruz. Dibine kadar geliyor. Gaz geçişini engelliyor. Bunu kapattık şu an. Daha sonra arabamız LPG'de.
تجدوه عند
Şu anda bakınız LPG'de. O borunun içinde kalan gazın bitmesini sağlıyoruz. Biraz sonra bittiğini göreceksiniz. Geçiş yapacak. Kendisi gaz bitti zannedip geçiş yapacak.
الرحمن الرحيم. يا قم فأنذر ثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير. ولو كان يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا وبنين ومهدت له
Bayağı sürdü.
كلا يوم سبيل. كلا إن الإنسان إلى ربه سبيل.
Gördüğünüz gibi bayağı sürdü. Ben de bu kadar süreceğini tahmin etmiyordum. Bu şu anda artık hortumlarda, boruda, demir boruda, bakır boruda gaz kalmadığını gösteriyor. Şimdi ön tarafa geçip filtreyi değiştireceğim. Filtremiz burada. Orijinal önceki filtresi Prins'in taktığı veya benim ona bakarak değiştirdiğim. Bunu sökersem bizim için öncelikle şu hava filtresinin olduğu yeri daha kolay olur. Onun için şunu söküyoruz. Onu çıkarmayı bilenler yerinden biliyordur. Ben hem kamera hem şey olduğu için yapamayacağım. Şu hortumumuzu çıkartıyoruz ve şöyle kaldırıp bunu bu şekilde yerinden alıyoruz. Filtremiz şurada. Filtremiz burada. Bunları gevşetiyoruz. Hem videoyla hem bunu yapmak çok zor oluyor. Video çeken arkadaşlarıma gerçekten başarılar diliyorum. Videoyu düzgün çekenlere. O yüzden kusura bakmayın. Bu şekilde. Bunu sabitlemeye çalışacağım. Bunu şu anda bu şekilde çıkartıyoruz. Diğerini de gevşetelim. Burada yönüne dikkat ediyoruz. Bakın burada ok var. Ok yönü motora giden, enjektörlere gidecek şekilde olacak. Buna dikkat edin. Bunu da gevşetiyoruz. Herhangi bir gazmaz gelmiyor. Zaten kontak kapalı. Böyle işleri yaparken araba çalışmasın. Kontağı da kapatın. Filtremiz birebir bu. Benim çıkardığımla aynısı.
Bu da yeni aldığım. Bu da aynısı. Bu da eskisi. İkisi de aynı özelliklere sahip. Eskisini de biraz sonra yine içinin haline bakacağız hep beraber. 10.000, 12.000 küsur oldu. Ben de merak ediyorum. Yine ok yönüne dikkat ederek. Bu önemli. Bunları iyi sıkmalıyız. Bakın çok kolay takılıyor. Filtre çok önemli aracın LPG'sinin çekişinde. Hem beynimize, enjektörümüze direkt beyinden giden gaz enjektörde eğer gazda pislik varsa enjektörlerimizi en azından bu filtre enjektörleri koruyor. Bunları da olabildiğince düzgün ayarlayalım ki gaz kaçağı vesaire olmasın. Diğerinde yine iyice sıkıyoruz. Çok sağlam oldu. Bu şekilde filtremizi değiştirmiş olduk. Şimdi diğer arabayı çalıştırmadan önce diğer filtremizi de açayım. İçini beraber görelim. Açarken çapak düşüyor. O yüzden bezi alayım. Alüminyum çapak arabanın motorun içine düşüyor. Bunu böyle açmaya çalışıyoruz. Daha önce açmıştım. Bu şekilde açıyoruz. Uzun olmasın diye kesiyorum mecburen videoları. Bu şekilde söktük. Yine bakalım hep beraber. Contasıymış. Arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum. Kamerayı elime alacağım. Gözünüzün önünde açtım. Yani yine geçenki gibi çıktı. Çok temiz sayılır bana göre. 10.000'i geçti. 12.000'e geldi. Şöyle bakınca tabii filtre kurumuş. Ama çapağa bakalım var mı?
Öyle göze gelen bir çapak yok. Reklam yapmayacağım ama yakıtımı Prins o şekilde önerdiği için ya İpragaz'dan ya da Shell'den alıyorum. 25-30 bin oldu şu ana kadar. Gerçekten bu ikinci filtre videom. Daha önce filtreyi değiştirdikten sonra filtrenin son hali olan videom vardı bakarsanız. O zaman 5000'de değiştirmiştim. Şu anda 10.000'de. Bence gayet güzel. Sertleşmesi dışında, çünkü öbür yeni geldiğinde diğer filtreye göre pamuk gibi oluyor. Şimdi daha sonra filtreyi değiştirdik. Filtremiz bu şekilde ok yönüne bağladık. Arkadaki musluğu açıp arabayı benzinle çalışacak zaten otomatikman. LPG'ye geçecek, o şekilde çalıştıracağım. Hep beraber göreceğiz. Şimdi diğer bir husus bu Ecomax. Teknomax'larda şu kesicide ben filtre olduğunu gördüm. Servisim Ecomax olduğu için burada filtre olmadığını bana o zamanki arkadaş söyledi. Ben ama yaptığım araştırmalarda kesicilerin üzerinde hangi marka LPG olursa olsun, hangi tüplü araba olursa olsun, ne olursa olsun, ben genelde kesiciye giden, beyne giden, arkadan bakır borularla kesiciye geliyor. Kesiciden beyne gidiyor LPG. Ona giden bütün diğer araçlardaki, bunda kesici üzerinde, çoğu araçlarda şu gördüğünüz kesici şuralarda bir yerde olur, ayrı olur. Bu marka araba bu şekilde, bu marka Prins Ecomax bu şekilde tercih etmiş. Üzerine koymak, kompakt bir tasarım yapmış. Bu şekilde olmuş. Ben bunun içinde de filtre olduğuna ben inanıyorum. Bunu da varsa yine sökeceğim, bakacağım, araştıracağım. Varsa değiştirmemiz gerekecek. 25-30 bin oldu. Onun ise ben içinde bayağı kirlendiğini düşünüyorum. Çünkü ilk gaz oraya vuruyor. Ondan sonra beynin içinden geçip şu filtreye, bu filtreden de bu şekilde enjektörlerimize geliyor. Onun da videosunu ayrıca çekeceğim. Bu şekilde. Daha sonra musluğumuzu açalım. Aynı saat yönünde açıyoruz bu sefer. Sola doğru. Musluklar, vanalar sağ açılır, sağ kapanır, sola açılır. Bu şekilde sonuna kadar açtığımızdan emin olalım. Çünkü gaz az gider yoksa. Açtık biz burayı.
Daha sonra burayı kapatmayı da unutmayın. Bunda conta vardır bakın şuralarda. Bu emniyet açısından kaçak olursa buradan gider, buradan tahliyeden altta dolum noktasının var altta. Oradan çıkar. Kaçak olursa diye şu bölgede. O yüzden bu kapak çok önemlidir. Herkes önemsemez ama bu kapak da önemlidir. İnanın kapattığın zaman gaz içeriye böyle o kadar dolamaz. Bir gün bir sakatlık olursa. Herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kafanıza takılan bir şey olursa yardımcı olurum yorumlarda. İyi günler.